Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapımı oldukça kolay ve yaz aylarına uyacak bir tatlı tarifiyle karşınızdayım. Dondurmadan farkı olmayan, hatta evinizde yapabileceğiniz en kolay dondurma çeşidi olarak bu tarifi yapabilirsiniz. Parfe tarifi için gerekli olan malzemeler: iki paket krem şanti, bir su bardağı soğuk süt. Geri kalan kullanacağınız malzemeler sizin tercihinize ve sevdiğiniz şeylere kalmış arkadaşlar. Krem şantiyi ben sade olarak kullandım ama orman meyveli krem şanti kullanırsanız tadı daha da güzel olacaktır. Yapımı ise iki paket krem şantiyi bir su bardağı soğuk sütle çok güzel bir şekilde iki üç dakika boyunca çırpıyoruz. Köpük kıvamında olduktan sonra kalan malzemelerimizi ekliyoruz. Ben damla çikolata kullandım. Halley, bisküvi ve kiraz kullanmıştım. Onları da güzelce kesip içerisine atıyorum. Arkadaşlar ben kirazların çekirdeklerini pipet yardımıyla çıkarttım. Daha kolay olacaktır sizin için. Şimdi bir spatula yardımıyla güzelce bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu yaptığımız parfenin yaklaşık üç dört saat kadar buzdolabının buzluk bölümünde beklemesi gerekecek. Çünkü dondurma kıvamında olmasını istiyoruz bunun. Sert bir kıvam olması gerek. Sert bir kıvama ulaştıktan sonra dondurma gibi yiyebilirsiniz. Parfemizi isterseniz dondurma kaplarına koyabilirsiniz. İsterseniz de bir borcama koyup buzluğa atabilirsiniz. Ben borcama koymayı tercih ettim. Streç filmle sarıyorsunuz borcamınızı ya da benim gibi buzdolabı poşetini keserek borcamın üzerine koyuyorsunuz. Buzdolabı poşetini koyduktan sonra parfemizi borcamın üzerine güzelce döküyoruz. Güzelce döktükten sonra ağzını da kapatalım ve artık donma vakti. üç dört saat sonra çıkaracağız. Ve dondurma kıvamında parfemiz artık hazır. Şimdiden ellerinize sağlık arkadaşlar. Tepsime alıyorum. Borcamdan çıkartıp ben üzerini böğürtlenli sosla süsledim. Siz isterseniz çikolata sosu ya da daha farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Şimdiden ellerinize sağlık arkadaşlar. Parfemiz hazır. Herkese afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.